Deniz.
Hmm.
Deniz.
Hmm.
Uyan Deniz, kalk. Lan kalksana.
Hmm.
Neredeyiz lan? Oğlum neredeyiz biz?
Günaydın ahbaplar.
Günaydın abi.
Merhaba abi.
Neden burada olduğunuzu biliyor musunuz dostum?
Biliyoruz. Bu gerizekalı Twitter'dan Amerika başkanına seni önce ezerim sonra ağzından üfler şişiririm bidon yazmış.
Ya ben onu ona demedim ki ya. Ya ben onu su bidonuna dedim. Her şeyi de üzerinize alıyorsunuz arkadaş. Aa.
Sakin ol ahbap. Attığın tweetten dolayı seni neden kaçıralım ki? Herkes özgürce fikrini ifade edebilir dostum. İnsan dediğin özgürdür.
Doğru.
E, peki niye kaçırdınız?
Uzaylılar hakkında çok fazla şey öğrenmişsiniz ahbap.
Al işte. Dedim sana şu uzaylıları araştırma diye. Mutlu musun?
Mutluyum tabii oğlum. Senin başka türlü Amerika'ya gelme şansın var mıydı? Sayemde Amerika görmüş olduk.
Hey ahbap, şu an Amerika'da değiliz. Meksika'dayız.
Olsun. Biz Meksika'da göremezdik ki zaten. Hem niye Meksika'dayız ki?
Niye olacak? Burada özgürce kafamıza sıkacaklar da o yüzden. Of Allah'ım ya, beni niye bu salakla ev arkadaşı yaptın ki?
Vay be Harun. Demek öyle ha. Merak etme Haruncum. Başına dert açtığımız gibi o derdi kapatmasını da biliriz. Abicim, bu arkadaşı bırakın gitsin. Onun yerine bana iki kurşun sıkarsınız.
Cesaretin beni etkiledi. Teklifini kabul ediyorum ahbap.
Öyle hemen kabul etmeseydiniz ya. Belki Harun da iki çift laf ederdi. Değil mi Harun? Hani anca beraber kanca beraber gibisinden.
Yo. Kanka merak etme. Dışarı çıkınca herkesi bayıltıp seni sonra kurtarırım.
Lan nerede sende o yürek? Direkt topuklayacaksın. Bilmiyoruz sanki.
Öyle deme oğlum. Eve de birinin göz kulak olması lazım sonuçta.
Hey dostum, ev demişken sizin ülkenizde evler ne kadar da pahalı. Nasıl alıyorsunuz o evleri dostum?
Alamıyoruz.
E kim alıyor peki ahbap?
Pilavı eliyle.
Bir sus be adam artık, bir sus be. Bıkmadın usanmadın başımıza belayı sokmaktan, bir dur be. Biz alamıyoruz abicim. Bizi kaçırdığınızda o ev kiralık. Yani bizim değil.
Ev derken orası ev mi dostum?
Evet. Sen ne sanmıştın?
Bizden saklanmak için sığındığınız izbe bir ahır sanmıştım.
Bundan daha iyi tarif edilemezdi.
Aslında bütün suç bu piyasa rekabetini başlatan adamda. Geçen derste işlemiştik.
O da kim dostum?
Kim olacak? Tarihteki ilk duygusal manipülasyoncu.
Evet buyurun. Satılık bir dairemiz var. üç artı bir buyurun efendim. Lan niye kimse ilgilenmiyor ya? Buyurun efendim. üç artı bir daire var. Satılık.
Kolay gelsin ustam.
Eyvallah eyvallah.
Kaç para bu daire?
Vallahi üç yüz beş yüz bir şeyler.
Doğalgaz var mı dairede?
Ya olmaz mı? Hangi devirde yaşıyoruz ya? Var tabi. Bu dairede şey var. Karbon monoksit.
Nasıl yani?
Şimdi şöyle, bu daire sobalı. Sobada yandığı zaman ortaya karbon monoksit çıkıyor. Karbon monoksit de doğal bir gaz. Bu daire doğal bir gazlı yani.
Dalga mı geçiyorsun abi sen benimle?
Evet.
Ya git işine ya.
Ya hadi sen git işine be, Allah Allah. Ayağında pantolonu yok. Gelmiş burada bana satılık ev soruyor.
Pantolonum var benim. Kamera belden aşağısını çekmedi diye giymedim.
Ya hadi her neyse git. Allah Allah. Ulan bu iş böyle olmayacak ya. Başka bir çare düşünmek lazım. Ne yapsak ne yapsak. Aha! Buldum. Evet buyurun. Satılık dairemiz var. üç artı bir. Buyurun. Acil satılık üç artı bir dairemiz var. Buyurun efendim.
Yetiştim yetiştim. Hemen alıyorum, hemen alıyorum.
Tabii efendim, nasıl isterseniz sizindir daire.
İlk defa böyle bir şey duyuyorum yahu. Kaçırırım diye ödüm koptu vallahi.
Hadi ya. İyi. O zaman bundan sonra sık sık duyacaksınız ya. <laughs> Evet buyurun. Satılık aile arabamız var efendim. Buyurun. Buyurun aile arabası. Ulan yine kimse ilgilenmiyor ya. Ha. <laughs> Buyurun efendim. Satılık aile arabamız var. Acil satılık aile arabamız var.
Alıyorum, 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 alıyorum.
Aha. <laughs> Sakin olun lan, hepinize vereceğim. Tamam, hepiniz alın arabayı. <laughs> Acil satılık cımbız buyurun. Alıyorum. Al haydi. <laughs> Acil satılık ayakkabı teki buyurun. Alıyorum. Al hadi al. Alıyorum. Alıyorum. Acil satılık Ziterenköy. Alıyorum. Ulan bir şey demedim, ne enayisiniz lan ya, Allah Allah. İşte adamı böyle adama böyle satarlar. Ulan başına acil koyup kaynanama talip arasam bulacağım he. Aslında hiç fena fikir değil ha. Acil satılık kaynana buyurun. Kaynanaya kısmet aranıyor. Evet efendim, kaynanaya kısmet. Ulan niye kimse ilgilenmiyor ya? Vallahi bizim kaynanayı acil kelimesi bile kurtarmıyor arkadaş. Lan Necmi! Acil kısmet aranıyor diyorum kaynanaya ya. Niye bakmıyorsun, cevap vermiyorsun?
Abi ben daha yirmi altı yaşındayım. Ne yapayım senin kaynananı?
Ulan geçen gün menopoz ateşini söndürücü bitkisel karışım sattım da hemen atlayıp almadın mı? Onu ne yapacaktın?
O eskiden de abi. Senin acil kelimesinin bir önemi kalmadı artık. Herkes uyandı. Bütün esnaf ne satarsa satsın başına acil koyuyor. Hadi kaçtım ben.
Hadi ya. Vay yanıklar. Ulan tam da benim diğer daireyi satacaktım arkadaş. Sırası mıydı şimdi? Yeni bir şey bulmam lazım. Yeni bir şey. Buldum bile. Buyurun. Acil satılık iki artı bir daire. Doğal bir gazlı. Buyurun efendim. Doğal bir gazlı iki artı bir. Gazamız mübarek olsun. Acil satılık iki artı bir doğal bir gazlı daire. Sahibinden. Alıyorum. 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 <laughs> Alıyorum. Alıyorum. Kral geri döndü. Tamam, daireyi sana sattım. Evet. Basur kremi, basur kremi var mı? Sahibinden acil satılık basur kremi kim alıyor? Alıyorum. Alıyorum. Ulan Necmi, nasıl bir vücudun var lan senin? Yemin ederim seni çıplak görene inme iner ya. Her türlü illet var. Al hadi al. Al, attım şuraya. Ha bu arada çok sürme, uyuşturur, tutamazsın vallahi ha.
Böylelikle krallığını kurmuştu. Her eskiyen satış kelimesinin yerine yenisini buluyordu.
Doktordan, öğretmenden, emekli askerden, Ajda Pekkan'ın bastığı kaldırım taşına basanından, taşı yalayandan, dosta gider, üzmez, sıfırdan farksız, bayandan.
Kadından. Bekçiden. Gece kartalından.
Çok etkileyici ahbap. Peki günümüzde hangi ifadeleri kullanıyorlar satmak için?
Vatandaşlığa uygun.
Eh, hikayemi de anlattığıma göre bana müsaade.
Bir saniye ahbap. Gidebilmen için Amerika'ya bağlılık yemini etmen gerek.
Olur, ederiz. Ben de edeyim, ben de gideyim. Ne olur.
Deniz, kendine gel.
Olmaz.
Ben Türk milliyetçisiyim, etmem.
Ben ederim. O zaman o kalsın, ben gideyim.
Ulan iki saattir burada duyar kasıyordun. Ne oldu? Bir anda fırıldak gibi döndün.
Oğlum ne alakası var ya? Bir ayağını havaya kaldırıp ediver işte. Sonra çıkınca tövbe ederiz.
Hey ahbaplar! Ediyor musunuz, etmiyor musunuz?
Ediyoruz ediyoruz. Yani zaten ben bedenimi uzaylılara satacaktım. Ruhumu da size satarım yani. Ne olacak ki? E neyin üzerine ediyoruz? Ekmek, musaf.
Ha unutmadan, bir de hafızalarınızı sileceğiz ahbap. Bildiklerinizi unutmanız lazım dostum.
Abi, senin dillerin ne der abim? Abim, yapma, etme. Ne olur gözünün yağını yiyeyim. Kurbanın olayım. Ben tarih okuyorum abi. Benim beynim tarihi hazinelerle dolu. Ne olur abi. Onlar olmayınca benim yaşamamın ne anlamı var abi? Hayatın ne anlamı var abim? Dünyadan bütün güneş gözlüklerinin, kulaklıkların yok olduğunu düşün abim. O zaman siz ajanların yaşamasının ne anlamı var abim?
Ah dostum, beni derinden etkiledin ahbap.
Cansın abim. Hem zaten ben yemin ederim hiçbir şey bilmiyorum. Her şeyi bu salak biliyor. İnanmazsan beni yalan makinesine sok.
Vallahi ben böyle şeylere çok da karşı değilim açıkçası. Bazen beyne reset atmak iyi gelebilir. Hem hızı artar, tazelenir. Yani açıkçası elli birinci bölge falan bu bilgiler de çok lazım değil bence yani.
Dostum, sen elli birinci bölgeyi de mi biliyorsun?
Oho! Abicim sen neden bahsediyorsun? Ya bak bizim millet evinin adresini tarif edemez ama sana elli birinci bölgenin krokisini çıkarır, krokisini.
Bu korkunç dostum. Bu kadar insanın hafızasını nasıl sileceğiz?
Ha yok. Hiç zahmet etme. Biz zaten millet olarak her şeyi çok çabuk unuturuz. Oğlum sen ayaklarını kaldır dedik. En azından şöyle yapsaydın.
Ne bileyim oğlum, unuttum ya. Ben şimdi Amerika'ya mı hizmet edeceğim?
Ya ne hizmeti oğlum? Nereden bilecekler senin ne yaptığını, Allah Allah. Lan hadi biz Meksika'dan Türkiye'ye gidiyoruz kaçak yollarla. Oğlum bunlar nereye gidiyor lan? Kardeş! Where are you go? Where are you go? Where are you going?
Abi, Türkiye abi.
Yuh!
Türkiye abi.
Yuh!
Türkiye abi.
Oğlum bu ne lan?
Herkes Türkiye'ye gidiyor lan.
Vallahi gurur mu duysam üzülsem mi bilemedim. En azından dünya çapında bilinen bir ülkemiz var.
Tabii tabii öyle, evet.
Lan! Ne oluyor lan?
Al işte kanka. Yeminimin tutmayacağını anladılar. Harpı çalıştırdılar ya. Pusula mı yapıyorlar?
Ya oğlum. Saçmalama lan. Simit yok mu simit? Anana!
Ya. Aman Allah'ım.
The tide comes in,
Neresi burası böyle?
pulls some sand back into the ocean.
Amanin, herkes ölmüş. Deniz.
The land is lost another fight it cannot win.
Deniz. Kardeşim neredesin? Lan bunlar da ne kadar ağır böyle. Bu ne böyle ya, kara kara. Of Deniz'im. Kardeşim. Deniz. Ne oldu sana böyle kardeşim? Kardeşim ne olur beni affet.
Clouds come in, turn from white to gray, then fade to nothing.
Özür dilerim kardeşim. Ama ben sana kendimi affettireceğim.
They fall down to the ground just to be reborn again.
Son dakikalarını çok güzel geçirteceğim kardeşim. Sana yine en güzel hikayelerimi anlatacağım kardeşim.
The cycle
İlk hikayemiz Paylaşımcı Koca.
begins.
Bir varmış, bir yokmuş.
And I don't know why the sand keeps slipping through my fingers. And I don't know why the clouds, they always seem to linger. All I know is when it's your time to go, you go. Yeah, what I found, no coming back around. People come and people go, or so we're told. I should have known. But when you're young, you think that some are invincible. The cycle Begins.